Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Mobile'ın 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvan taming yapacağız. Ya da hayvan taming'den ziyade aslında başka bir şey de yapabiliriz. Ne yapsak? Ne yapsak diye düşünüyorum arkadaşlar şu an. Aslında tarla mı yapsak? Tarla kolay ya, zaten yaptık. Bak bunlar burada büyüyor zaten. Ne yapalım diye uğraşıyorum arkadaşlar. Biraz malzeme kasacağım. Ondan sonra taming yapmadığımız bakalım. Buradan şöyle bakıyoruz. Karno yapacağım arkadaşlar. Aynen karno yapacağım. Karno yapacağım arkadaşlar. Karno eğerini açmış olmam lazım. Açmamışım arkadaşlar. Evet, şöyle açtım. Engram puanım bitti. Karno eğerini açınca engram puanımız bitti. Arkadaşlar bu görünümü çok arayan varsa bunun videosunu çekeceğim. Bakın arkadaşlar şu görünüm. Böyle gördüğünüz üzere. Şöyle. Bu görünüm arkadaşlar arayanınız çok vardır. Ekran görüntüsü aldım. Metal pişiriyordum ben karno yeri için. Şöyle ben toplamıştım bayağı bir. Pişmiş bunlar. 69 tane olmuş. Deri istiyor tabii ki de. Derimiz burada yok. Burada da yok. Deri kolay kasarız. Deride sıkıntı yok. Abi bu bizi taşımıyor. O yüzden ağırlık veriyorum. Taşısa. Ben şöyle gideyim, hayvan öldüreyim bir tane. Deri kasalım. Yani daha doğrusu bize saldırmayacak hayvan öldürmem lazım. Parasaurus, evet. Gel buraya. 160 canlı. Hocam sana çok birader. Gel, nereye geçiyorsun? Öl. 230 deri lazım. Şöyle malzemelerini yapalım. İşte karnonun malzeme yapıp gideceğiz arkadaşlar. Tabi bayıltıcı da yapacağız. Şöyle bakalım. 15 bayıltıcımız var. Aslında bunları öldürürüm. Bunlar kolay da. Strike'lar yan yana dolaşmasa. Yüksek level seç kaçmasın diye.
Kaçamadan öldü. Evet şöyle. Şöyle şöyle bir yapalım. Oyunun sesi çok mu sanki? Şöyle kısayım biraz. Uçan pterodona nasıl bola atılır? İn aşağı. Nereye gidiyorsun? Sen benim yemimsin. Saman taş lif. Değil mi? Saman taş lif istiyorsun. Şöyle kiloya vurmayak da. Lif. Taş lif, taş lif. 15 lif istiyorsa biraz fazla toplayalım, fazla yapalım. 2-3 tane yapalım işte. <clears throat> Deri de gidecek zaten biliyorum. Şöyle bir 2, 3, 2 tane yapsak yeter bize zaten. Evet arkadaşlar şöyle hayvan öldürmeye devam ediyoruz. Hepsi şöyle olsa canıma minnet. Evet şöyle. Baltayla daha mı hızlı? Al işte ya. Aldın başına belayı iyi mi Yılmaz? Ya aslında. Gelse buraya keseriz. Bu tır gibi dönüyor zaten. Vurma lan. Hoş tuvalet. Vallahi kestik. Bak başka stego mitego gelmesin de biz hocam. Oh bundan deli gibi kasarız. Bekle Piyomio. Gel buraya aslan yeğenim. Yiğido. Götüne vururum valla. Öldü. Evet. Şöyle. Yuvarlanırken yiyoruz hayvanı ya. <laughs> Daha karno bulacağız. Biz niye bu kadar oyalanıyoruz ya? Arkadaşlar ben malzemelerini toplayayım geliyorum. Evet arkadaşlar ben eşyalarını ayarladım. Ve şöyle bir iki karno çıkan bir yere de geldim arkadaşlar. Yani eşyalarını ayarladım dedim. Bayıltıcı ok yaptım. 30 tane şeyim vardı, narkotiğim. Aa. Abo. Lan ben nasıl unuturum onu ya?
Biz bunu neyle şey yapacağız? Tutacağız. Lan hayvan bayıldı be. Yani neden bayılır ki bir hayvan ya? Mal mısın malak mısın, açıkta mı kaldın ki geri zekalı hayvan? Nerede bayıldıydım? Ben nerede düştüm? Öldüm. Yerini de bilmiyorum ki nerede öldüğümün. Bakayım. Şöylerdeydik. Şu raptörlerden nefret ederim. Ve buradaydım. Şuraya bir yere ben düştüm zaten. Nereye düştüm ama işte orası meçhul. Kaşif notu var mı burada beyler? Aha vallahi var. Level atlayabiliriz. Bu ne lan? Dosyası diyor, bir şey dosyasıymış. Ben nereye düştüm öldüm? Ya Pterodon abo of ya. Her şeyi mahvetti ya. Üstümde ban falan da vardı. Ay buldum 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 buldum. Şöyle alalım. Yerel donan. Şunları gene. Bizim pit nereye bayıldı? Ulan geri zekalı nereye bayıldın? Pitsiz devam edebilirim ya aslında da ölür şimdilik. Bu nereye bayıldı ya? Pterodon 2 yıl bekliyorum ya evcilleştirmesi için. Nereye bayıldı bu? Neyse dur bakalım. Ben eğiteceğim de.
Biyotoksin almayı unuttum arkadaşlar. Ben biyotoksin alayım da geleyim koşarak. Evet arkadaşlar. Bir koşu gittim aldım geldim. Daha doğrusu aldım geldiğim dediğim. Şurada Çindire öldürdüm arkadaşlar. Şöyle geri biz bayıltıcımızı koyalım. Neyse pitsiz geri döneceğiz. Zaten piti ışınlayacaktım şeyi bayılttıktan sonra. Karnoyu. Ama işte biz de böyle koşarak buluruz diyeceğim de ya. Ben ta başka yerlere gidecektim. Neyse. Koşalım, koşalım. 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 <clears throat> Burada bir yerde çıkıyor zaten karno. Bir tane ya da iki tane falan. İnşallah bize denk gelir. Şöyle. Iguanodon vs Raptor. Raptorlar yer onu. Teke tek atsalar belki Iguanodon'un alma şansı yüksek olabilirdi. Aa, tehlikeli bölge diyor. Terzi merzi mi var lan buralarda? Eğer açık olmayan hayvanlara tehlikeli bölge diyor devamlı. Ve burada bir yerde terzi var eminim. Arkadaşlar kaşif notu geziyorum. 50 level zor oldum ya daha yeni. Daha yeni de bir videodayken aldım. Kaşif notu geziyorum dedim. Gezdiydim ya işte ilk başta şey yaparken. Level alırken. Şu an çok sıkıntı yerlere gidiyorum ama karno bulma umuduyla gidiyorum. Aha. Neredesin aslanım? Diyorsunuz mu? Neredesin Yiğido? Abi karno sesi geliyor. %100 eminim o karno sesi. Titanoboa bize doğru geliyor. Abi karno sesi geliyor ya. Şu yukarı çıkalım. Arkadaşlar yanlış duymuyorum. Karno sesi geliyor benim kulağıma şu an.
Neredesin be birader? Ya ha? Bayılır. Babayı bayılır. Yani babayı bayılır. Evet, babayı bayılır. Evet arkadaşlar, daha yeni azizlikten sonra bir baktım ki burada doğmuşum. Yani burada save aldığı için en son save'i buradayım. Şundan uzak dur hocam. Bizim pitte nerede bayıldıysa gidip öldürmesin bizim pterodonu ya. Bari bayıldığı yeri bulsam da Steam meyvesi yedirsem de kaldırsak hayvanla gitsek hızlıca. Dırım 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 dırım. Şşş, çaktırmayın. Çimento harcı bize çok lazım. <laughs> Evet arkadaşlar. Hah. Save aldı burada. Gündüz barajını yıkıyorsan hocam. Aha. Öbürü neredeydi? Alacaksın. Kaçacaksın pardon arkadaşlar. Topuklayacaksın. Topuk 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 topuk. Bu raptörler seni yakalayamaz zaten. Hiç merak etme. Topukla. Devamlı topukla hocam. Hiç kesmeden. Lystrosaurus'un içinden geçer de bu raptörler. Bana ne? Neredeydik? Şuraya karşıya geçtiydik aynen. Öyle hızlı yüzerek geçiyoruz. <clears throat> Tam karnıyı buldum bayıltıyorum derken pat oyundan atmasına kaç puan? Evet. 10 puan değil mi arkadaşlar? Tam 10 puanlık bir durumdu. Yani tam orada save alıp öyle atsaydı ben o zaman boku yemiştim. Yani açık ve net. Net.com.net. Evet, şöyle gidiyoruz. Karno gel buraya koçum benim. Nerede olduğunu biliyoruz artık. Tego mitego gördüydük. Şöyle çıktıydık. Soldan sağa doğru gidiyorduk. Yine karşımıza Karno çıktıydı. Evet. Şimdi biz bayılacağız. Lan Allah. Ula vicdansız. Haha fake. Sen yukarı hızlı çık.
Bay lan. Helal lan bana. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere karnımızı da bayılttığımıza göre. Şu şurada dursun mu? Dursun lan. Şimdi ölürüz ölürüz, gider gider tem. Bu ben bir tane hayvan öldürene kadar. Ha, sıkıntı iş. Şu 5 takak da. Bir işe yaramaz da 5 tane olsun. Gelme hocam. Ya ne var bende, bok mu var? Beni mi öldüreceksin? Gel. Öl. Gel sen de gel gel. Gel lan. Ne oldu, çıkamadın mı? Akrepçik. Öl bakalım. Sizle mi uğraşacağım lan ben? Verin şöyle etlerinizi verin. Çok et de vermediniz, yok lan size. Şunu alayım hocam ben. Bir de şunu alalım. Bir işe yaramaz öbürleri. Bir mızrak bedavadan alalım. Bizimki kırılırsa kullanırız biz. Aha. Seviyorum bunların lootlarını canım. Güzel lootlar çıkıyor içlerinde. Gördün lan karno. 18 ete tekte kaldırırım ben bunu. Ama ve lakin daha fazla et verecek bir hayvan yok mu etrafta? O stegoyu kessek aslında, dur. Pardon arkadaşlar. Stegocuğum. Birader neredeydin sen? Oraya ne ara gittin lan? Dur. Gidek hem de biz de suyu çek de onu öldürürüz şimdilik. Ne yumurtası çal hocam. Galimusek. Galimus'tan hiç uğraşamam, it gibi koşuyor. Bir şuradan hocam suyumuzu şöyle içelim. Aa, açıkta varmış karnı. Gel lan buraya. Ya sen tırsın, dönene kadar 20 yıl geçer hadi ya. 202 90 ve GG.
Ver lezzetli etleri hocam. Lezzetli et vermedi. Hain evlat. Bundan sonra stegoların ismi hain evlat koyacağım. Hain çünkü. Hain. Vermedi lezzetli et. Evet. Geçmiş olsun. Karnının yerini unuttuk arkadaşlar. Evet tabii ki de. <laughs> Abi neredeydi bu? Burada bir yerdeydi lan o şaklaban. Evet. Evet karnocuk. Ne haber? Evet. Şimdilik nasıl karno kaldırılır <laughs> onu izleyeceksiniz arkadaşlar. Save'ini 20 yıl sonra al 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 al. Şöyle görüyorsunuz. Tek arkadaşlar. Yani bitti iş bu kadar. Kaç level? Level 11. 16 level karnımız oldu. Aha! Ahan da yeminle oradasın oğlum. Yeminle oradasın. Benim de seni bayıltmam lazım. 42 inşallah canı azdır ya. Aman az değildir inşallah canı. Öyle her boktan kişiye bulaşırsan. Ama olmaz ki ya. Ben hem Rex hem Spin uğraşamam. Aa bayılır. Bayılır bayılır. Bu kolay bayılır. Gel. Gel lan buradayım gel. Şş, alo. Rex Bey. Rex Bey öyle bağırmazsanız sizi bayıltmayı düşünüyorum. Ana bizim karno kalkmış. Pasif. Al stop. Biz bunu buradan hemen yok edek ki. Bunu yok ederler ya. Hiç ederler bizim karnoyu. Dur lan üstünde sıkabiliyorsak ben karnoyu yaşatırım. Sıkabiliyorduk. Yani. Rex Bey. Eğer bu videoda bayıltabilirsek Rex de bayıltacağız. Şok video. Gel. Gel bu yana gel gel. <laughs> Evet. Levelimiz kaç? Rex bayıyoruz ya. Niye bayıyorum? Çünkü çevrim dışı arkadaşlar video çekmediğim zamanlar video izliyorum. Belki Rex'e yere çıkarsa Ya böyle işler kaçmayla olmaz. Gel buraya. Ya ama gel ya. Gitti Spino'nun oraya ya. Eğer Spino'yu ölürsen Rex seni çok pis döverim. Ağzının ortasına şamarı kodum mu yamulturum valla. Dur biz şu Spino'dan uzak gidelim hocam. Şöyle daha 2 kilometre öteden dolaşırım ben. Bak kaçıyor o bizden zaten. Aha. Aha. Keşfnot var mı lan? Dime la. Rex Bey. Arkadaşlar o bayılacak. Karnı üzgünüm. Burada dur. Seneye gidersen ben ona yetişemem. Ama sensiz koşarsan ben onu her türlü bayıltırım. Rex Bey. Nereye gidiyorsunuz be ya? Bir selam sabah vermeden. Hayırdır? Aceleniz mi var? Varsa bizde de paylaşın da. Bilek ya. Oh my shit. What? Yeminle what yani? What is this? Rex baydım, kaldıracağım ve ben de bunu arkadaşlar. Karnımızı alırsak. Terbiyesiz. Senden yaşça büyük abine saldırmaya utanmıyor musun? <laughs> Hissettim arkadaşlar bir şeyin saldırdığını. Gel buraya gel. Sen bana artistik taşlıyormuşsun, öyle duydum. Şu an arkadaşlar Pterodon yanımda olsaydı Efso işe yarayacaktı. <laughs> 10x alacaktım ondan. Gidip base'e. Yani Rex Bey, benden kaçamazsın. 3 levelmişsin zaten. Easy'sin. Seni acıktırırım burada ben. Beklerim. Deli gibi beklerim vallahi seni. Evet arkadaşlar. Biz karnımızı eğittik. Bu bölümün sonuna geleyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.